Değerli basın mensupları, öncelikli olarak hoş geldiniz. Elazığspor'un güncel durumuyla ilgili en son Vanspor maçından sonra bir toplantı yapmıştık. Şimdi buradaki sezonun şu ana kadar geçen 8 haftalık sürecini ve olan mali yapıyı, durumu anlatmak için basın toplantısı düzenlemek istedik. Buna bir Menemen maçıyla başlayalım. İçeride oynadığımız maçta kötü tezahürattan dolayı bir 124.400 TL gibi bir ceza aldık ve aynı zamanda bir maç seyircisiz oynama cezası aldık. Sahaya atılan yabancı maddelerden dolayı hem maddi olarak hem de seyirciden yoksun bir maç oynadık. Bununla ilgili de yani bu kadar sezon maç kaybetmemiş, iyi oyun oynamış, bundan 3 ay 5 ay önce şampiyon olmuş bir takımın ilk maçında bunların olması bizim için üzücü bir durum. Taraftarımızdan özellikle bu konuda doğru desteğin sağlanması ve özellikle iç saha maçlarında gelen rakip takımların burayı tamamen bir deplasman gibi görmeleri konusunda yardımcı olurlarsa seviniriz. Altyapı ile ilgili küçük bir bilgilendirme yapalım. 19 Gelişim Ligi'nde 6. gruptayız. 5 galibiyet, 1 mağlubiyet, 12 puanımız var. Averajla lider durumdayız. Bu hafta da Amedspor'a kendi evimizde bir maç kaybettik. 17 Gelişim Ligi'nde de 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet ile 4. sıradayız. Orada da faaliyetlerimiz devam ediyor. Mevcut önümüzdeki hafta oynayacağımız Ankara Demir maçı TFF'nin açıkladığı saat 14 idi. Ama rakip takımın buradaki uçak yolculuğundan dolayı 13.30'a alınması için bir taleplerde bulundular. Onlara da biz olumlu karşılık verdik. Maç 13.30'da oynanacak. Ankara Demir maçı resmi YouTube kanalımızdan yayınlanacaktır. Bütün taraftarlarımız katıl aktivitesiyle maçı izleyebileceklerdir. Maç biletleri bugün itibariyle satışa çıktı. Elazığspor Store'dan ve Demokrasi Meydanı'ndaki satış noktalarımızdan temin edilebilir. Dün sizlerin de takip ettiği gibi <clears throat> Türkiye Kupası'nda 4. turda 4. tur için önümüzdeki hafta Salı günü kura çekilecek. Orada da rakibimiz belli olacak. O da 3-4 Aralık tarihlerinde oynanacaktır. Takımla ilgili de değerlendirmeyi bir hocam bununla ilgili 8 haftalık değerlendirmede bulunsun. Daha sonrasında da sorularınız olursa ben ve Mustafa Başkan elimizden geldiğince istediğiniz her şeye cevap vermek durumundayız.
Genel değerlendirme yapacağız. Ligin başlangıcıyla şimdiki geldiğimiz haftaya kadar 9 tane lig maçı, bir tane de kupa maçı oynadık bugüne kadar. Dün kupayı oynadık. Ligde 9 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var. Kupada da bir tur geçtik dün. Sizler de biliyorsunuz. Yani geçen seneden devam eden bir sürecimiz vardı. Geçen sene şampiyon olarak kapattık. Toplamda da 36 maça çıktık geldiğimizden beri. 25 galibiyet, 9 beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var. Önemli bir Grafik olduğunu düşünüyoruz biz kulüp olarak. Bunu kulübün öncesi sıkıntılı sürecinden sonra tekrardan ayağa kalkması, geçen sene bizden önceki sezonu söylüyorum, takımın kümede kalması ve arkasından da hedefe takım kurup aynı zamanda geçmişten gelen problemleri halledip aynı zamanda bir yarışmacı takım oluşturmak, kulübü o yola sokmak çok kolay bir iş değil. Biz de ligin 5. haftası gelmiştik. 5. haftası oynanmıştı. 6. haftası geldik. Silifke maçıyla başlamıştık sürece. Geldiğimizde gerçekten karamsar bir durum vardı. Kimsenin umudu yoktu. Başladığımızda şunu söylemiştik ki yeni stadyumda galibiyet yok. Takımın o ana kadar galibiyeti yok. Kötü giden bir grafik. Tekrardan ayağa kalkabilmek için neler yapabiliriz ki? Öncelikle takımın kazanma alışkanlığını oluşturmamız gerektiğini düşündük biz. Ve çok şükür ki o anlamda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Bir oyun planı oluşturmaya çalıştık, oyun kültürü oluşturmaya çalıştık ki şu an her ne kadar burada bazı kesimler tarafından beğenilmese de Türkiye genelinde yapılan yorumlarda pozitif futbol oynayan, iyi futbol oynamaya çalışan, iyi işler yapmaya çalışan ve bunu sürekli Elazığ dışından futbol camiasından içinden olan ve olmayan insanların bize söylemi. O gözler bizim için daha önemli. Dışarıdan bakan insanlar, buradakiler biraz daha duygusal bakabilirler. Bizler de öyle. Ama dışarıdan bakan insanların bu şekilde yorumlaması o anlamda bizi mutlu ediyor ki doğru yolda olduğumuzu biliyoruz. Şu da var, bazı insanlar bizim tarzımızı, sahaya koymuş olduğumuz modeli beğenmeyebilirler. Ama şu da vardır ki istikrar önemlidir. Bir oyun istikrarı var. Bu devam ediyor. Bazen sonuca yansıtamayabiliriz. Bu değişkenlikler olabilir. Bu performans düşüklüğü olabilir. Beceriksizlik olabilir. Oyuncu o gün gününde olmayabilir. Ama genele baktığımız zaman da o oyun kültürünün devam ettiğini ve gittiğimiz rakipler tarafından da takdir edilen bir durum. Bu da bizi mutlu ediyor ki Elazığspor tekrardan bence eski değerine, o daha önce yaşamış olduğu üst lig serüvenlerine tekrardan dönmek için adım atmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Ayağa kalktı, şimdi o adım atıyor. Yani lige baktığımız zaman da hep bir şey geçti bizim hedefimizin önüne, bir seri ile alakalı çok fazla konuşuldu, çok fazla takımın önüne geçti. İşte 31 maç mağlup olmayan bir takım var. Gerçekten çok ciddi bir grafik. Bak, Türkiye genelinde kaç kere yaşanmıştır bu çok bilmiyorum. Ama önemli. Bu anlamda da Elazığspor'un PR'ını da arttırmış oldu bu durum. Fakat dediğim gibi bizim normal hedefimiz 2. ligde şampiyon olmak. Bu ligde şunu söyledik biz hep, Elazığspor hep bu yarışın içerisinde olacak diye ve hala da öyleyiz. Baktığımız zaman sıralamaya.
Bu serinin biraz hedefin önüne geçmesi açıkçası bize her mikrofonu uzattığınızda ben bunu söyledim. Yani asıl hedefimiz bu değil. Beraber götürebilirsek mutlu oluruz ama hedefimiz muhakkak bir yerlerde mağlup olacağız, puan kaybedeceğiz. Bu şekilde gitmez. Dünyada da böyle bir örneği yok zaten. Bütün maçlarını kazanan bir takım, bütün maçlarını kazanan bir antrenör veya futbolcu grubu hiç olmamıştır. O anlamda da biz hep ligdeki hedefe odaklanarak hareket etmeye çalıştık ama Menemen maçına gelirsek ilk mağlup olduğumuz maç biraz aslında bunu hep beraber yaptık. O mağlubiyetin sebebi sadece bizler değiliz sahada. Biraz da herkes işte Real Madrid'le kıyaslandık, Manchester City ile kıyaslandık, ulusala yansıdı. Herkes şey meselesi gibi oldu. Yani namus meselesi gibi oldu bu iş. Yani bir yerde muhakkak kaybedecektik. O alışkanlık olduğu için 31 maçlık alışkanlık biraz mağlup olduktan sonraki toparlanma genel olarak şehirde de biraz zor oldu diye düşünüyorum ben. Çünkü bir alışkanlık var. Ondan dolayı diyorum yani bir namus meselesi gibi sanki biz de kaybettiğimiz zaman sanki ben bir yakınımı kaybetmiş gibi oldum o maçtan sonra. Siz soyunma odası koridorunu görseydiniz sanki böyle birini kaybetmişiz. Birbirimize sarılıyoruz. Soyunma odasında koridorda çok duygusal bir durum vardı orada. Bunu şimdi söylüyoruz sizlere. Ama onu geride bıraktık. Yani mağlup olabilir takım. Puan kaybedebilir, kötü oynayabilir. Oyuncular kötü performans gösterebilir, antrenör hata yapabilir, tercih hataları yapabilir, plan hatası yapabilir. Bunu herkese, hepimiz hata yapıyoruz. Sadece bizim mesleğimizde değil, sizler de öyle. Dışarıda olan insanlar da muhakkak hata yapıyorlar. Ama şunu biliyoruz ki biz kafamızda bir plan var. Elazığspor'a faydalı olmaya çalışıyoruz. Burada kaldığımız süre içerisinde ki bugüne kadar kafamızı yastığa koyduğumuz zaman vicdanen çok rahatız. Yani Elazığspor'u geliştirmek adına birçok şey yaptığımızı düşünüyoruz burada. Yönetim, bizler, futbolcu grubu, buradaki personel. Herkesin çok büyük emeği var. Kimse şunu, mesela Menemen maçından sonra çok mesnetsiz dedikodular da çıktı. Bunu belki yönetim bazında konuşulur. Ama bu Elazığspor'un isminin olduğu yerde, bizlerin olduğu yerde bu yorumların yapılması, bu şekilde ithamda bulunulması çok doğru değildi. O anlamda da hukuki süreç devam ediyor herhalde o bildiğim kadarıyla. Yani özetlersek Elazığspor hedefinden kopmuş değil. Öyle bir hava var ki şu an sanki küme düşme hattındayız. Bazı kesimler tarafından diyorum. Çok destek görüyoruz. Bu destek verenlere de çok teşekkür ediyorum ben. Sosyal medya üzerinden de dışarıda insanlar bizi gördüğü zaman da o desteği gösteriyorlar. Gerçek Elazığsporlular. Ama bir kesim de var ki belki siyasi bakıyorlar, belki bu kulübün iyi olmasını istemeyen de bir grup var, öyle hissediyorum ben. Buradan nemalanmaya çalışan insanlar olabilir. Bu takımın kazandığı zaman üzüldüğünü gördüğümüz insanlar var.
Kaybettiği zaman da mutlu olduğunu gördüğümüz insanlar belki duyuyoruz. Biz burada olduğumuz sürece kazanmaya devam edeceğiz. Onun için çabalayacağız. Ve burada Elazığspor'un kaybetmesini bekleyen insanları üzüp biz mutlu olmak istiyoruz. Gerçek Elazığspor'u, Elazığspor sevdalılarını, Elazığspor'u seven insanları mutlu etmek istiyoruz. Şunu bilsinler ki biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şu an 5. sıradayız. 17 puanımız var. Normalde şampiyonluk ortalamasına bakarsanız bir puan gerideyiz. Bugüne kadar oynadığımız maçlarda kayıp olarak gördüğümüz Menemen maçı var. Bazı dramatik maçlar oynadık. Yani son oynamış olduğumuz, kaybettiğimiz işte Menemen maçı öyle. Aksaray maçı deplasmanda penaltı kaçırıyoruz. İkinci yarı penaltının arkasından girdiğimiz pozisyon var. Rakibin bize çok fazla üstünlük sağladığı bir oyun yok. Bizim oyunumuz onlardan daha güçlü. Ama bir şekilde o topu kalenin içerisine sokamadık orada. Gittik Erbaa'da aynı şekilde tam kazanacak durumdayken karşı karşıya kaçırıyoruz. Arkasından yine pozisyon hatalarından, oradaki hatalardan yediğimiz bir gol var. Aslında biraz yıkıcı tarafı bu şekilde olması. Yani rakip bize erken gol atmış olsa, öyle kaybetmiş olsak belki daha az yıpratıcı olacak. O yüzden dediğim gibi Menemen maçı, içeride kaybetmiş olduğumuz Menemen maçı bizim için kayıptır. O kaybı dışarıda telafi etmemiz gerekiyor. Dışarıda bir maç kazanıp telafi etmemiz gerekiyordu. Rakibimiz Aksaray, deplasmanda kaybedebiliriz ki kaybetmeyi hak etmedik orada. Ama futbolda bu tarz hesaplar vardır. Şimdi biz Arnavutköy'e 5-0 yendik burada. Arnavutköy gitti, Menemen'i yendi. Yani Menemen yenilmez diye düşünürken Menemen'i yendiler. Futbol her türlü sonuca açık. Zor bir lig oynuyoruz. Herkesin bir hedefi var. Herkes bir mücadele içerisinde. Erbaa'da da berabere kalabiliriz. Gittik Derince'de de berabere kalabiliriz. Yani deplasmanda berabere kalıp ki ortalama baktığınız zaman içeride 3, dışarıda 1 olarak 4'tür. 2 puan ortalamada takımları şampiyonluğa götürür. Şu an dediğim gibi ortalamanın bir puan gerisindeyiz. Diyebilirsiniz ki diğer takımlar puan olarak öndeler. Onlar da muhakkak kaybedecekler. Bir yerde duracaklardır. Biz de o haftaları iyi değerlendirdiğimiz zaman yakalamaya çalışacağız. Geçen hafta bir fırsat geldi. 3 puana düşürebilirdik liderle. O fırsatı değerlendiremedik. 90+3'te yediğimiz golle. Yani bakıldığı zaman küme hattında değiliz. Küme düşme hattında değiliz. Playoff hattının içerisindeyiz. O yarışın içerisindeyiz. Rakiplerimiz bizden çekiniyor. Biz rakiplerimizle aynı yarışın içerisinde ve onlardan daha iyi olabileceğimizi düşünüyoruz. O anlamda da yarışa devam ediyoruz. Yani burada şunu iyi idare etmemiz lazım. Maç kaybediyoruz. Bir anda her şey çöküyor, yerle bir oluyor. Maç kazanıyoruz, göklere çıkıyoruz bir anda. Bu duyguların biraz daha dengeli olmasını istiyorum ben. Yani biraz daha Eleştiriye kapalı değiliz, yanlış anlaşılmasın. Bana onun için de yazıyorlar işte eleştiriye kapalı olma, açık, şunu açıkla, bunu açıkla. İşte niye forvet almadın, niye şunu yapmadın, niye böyle kadroyla çıktın? Ya şu vardır futbolda, taraftarın kafasındaki takım hayatta yenilmez. Neden yenilmez? Öyle hayal eder. Bir 11 kurar kafasında. Der ki ben bu takımı böyle oynatırım. Bütün maçları farklı kazanır, gol yemez, berabere bile kalmaz taraftarın gözü. Yani oradaki tribündeki insanın kafasındaki takım. Ama futbol öyle bir şey değil. Yani bizim yapmış olduğumuz iş birçok dinamiği var. Hafta içerisinde yaşanılanlar var, sakatlığı var, hastalığı var, formsuzluğu var. Bir tercih var, rakibe göre plan var. Yani bunları hesaplamadan düz kalıp ben de kağıt üzerinde bir kadro çıkartırım, bu takım yenilmez derim. Herkesin fikrine de saygı duyuyorum. Eleştiriye de kapalıyım, her türlü eleştiriyi de yapabilirler ama üslubun ve eleştirinin dozunun da iyi olması lazım. Biz kimseyi rencide edecek veya hakaret edecek şekilde konuşmuyoruz ama öyle mesajlar geliyor ki bizlere ve futbolcu kardeşlerimize. Bunlar normalde yakışmıyor. Yani şu da var, dünyada başka bir meslek daha yok ki herkesin fikrinin olduğu. Ben sizin işinizle alakalı çok fazla yorum yapamam. Hakim değilim ama futbolla alakalı hangi meslekten birini çevirirseniz yolda biraz ilgisi varsa futbolla alakalı yorum yapabilir. O yüzden bu eleştiri dozunun biraz daha iyi olmasını düşünüyorum. Biz hedeften kopmuş değiliz. Yine elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bundan sonraki süreçte yakalamış olduğumuz grafik baktığınız zaman yani bir takım hiç maç kazanamaz. Kötü gider, istikrarsız bir görüntü vardır. O zaman zaten öyle bir şey olduğu zaman biz de gereğini yaparız. Kimsenin de şeyi olmasın, endişesi olmasın. O anlamda da koltuk sevdalısı değiliz. Onu da söyleyeyim. Beklentisi olan insanlar da olabilir bununla alakalı. Ama biz işimizi yapmaya devam ediyoruz. Çok iyi bir yönetimimiz var. Çok dinamik, çok fazla çaba gösteriyorlar, mesai harcıyorlar. Birazdan onlar da bahsedeceklerdir detaylarıyla. Buradaki herkes Elazığspor'u yukarıya çekmek adına burada. Onun için emek harcıyor. Bizim de dışarıdaki insanlardan istediğimiz, taraftarımızdan özellikle bizi sonuna kadar desteklemeleri. Yani geçen sene bu başarı nasıl geldi? Sadece benimle gelmedi, futbolcularla gelmedi, yönetimle gelmedi. Hep beraber, sizler de buna dahil, hep söyledim bunu. Kimse tek başına bir şey yapamaz. Birlikte yapacaksak yapacak ama işte bir maç kaybettik, yerle bir olduk Menemen maçında seyircisiz oynamak zorunda kaldık. Biz taraftarımızı tribünde istiyoruz.
Kulübün zarar görmemesini istiyoruz ki çok ciddi bir külfet altında ve çok bir emekle kulübü ayağa kaldırdılar. Çünkü yani bu insanlar rakam olarak vermeyeceğim ama Türkiye durumuna bakarsak, ekonomik durumuna ve diğer kulüplerin de şartlarına bakarsak çok ciddi hem bu borcu ödeyip hem de yarışmacı bir takım oluşturmak çok kolay bir iş değil. Yani o anlamda ben kadro mühendisliği, detaylar, planlar, analizlerle alakalı sizlerden soru alıp öyle cevaplamak isterim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sadece şunu bilsin, yine söylüyorum insanlar, biz burada olduğumuz sürece Elazığspor hep o yarışın içerisinde olacaktır. Biz elimizden geleni yapacağız kendi kapasitemiz doğrultusunda. Bugün ne kadar nasıl yaptıysak bugün de Elazığspor'u utandıracak değil, daha fazla onurlandıracak iş yapmaya çalışacağız. Bugüne kadar öyle davrandık ve her platformda da Elazığspor ismini hep yukarılara çektiğimizi düşünüyorum ben. Bunu da devam ettireceğiz inşallah. Yine hep beraber sizlerin de desteğiyle ve tekrardan ligin sonunda o hedeflediğimiz şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Oluruz olmayız ama biz takımımıza, kendimize, yönetimimize, herkese güveniyoruz. Olmaması için hiçbir neden yok. Sadece biz eğer içeriden dağılırsak burada rakiplerimizin işini kolaylaştırmış oluruz. Biraz daha sabırlı olup, biraz daha toleranslı olup o şekilde davranış göstermemiz lazım. Bir takım maç kaybedebilir, bir takım kötü gol yiyebilir, bir futbolcu gol kaçırabilir. Ama onun telafisi vardır. Ama biz yıkmaya devam edersek bu şekilde belli bir noktadan sonra tamamen her şeyi kaybetmiş olacağız. Buna da dikkatli olunması için rica ediyorum sizlerin huzurunda. Ankara Demirspor maçına gelirse grubun iyi takımlarından bir tanesi.
O da geçen hafta yenildi.
Geçen hafta yenildiler. Bir istikrarları var. Seyrettik. Yine artı eksi yarın toplantı yapacağız. Bugün kupa maçının ardından normalde bugün yapacaktık. Yarına sarkıttık çünkü çok fazla yıpratıcı oldu kupa maçı. 120 dakika. Antrenmanda da çünkü oyunculardan destek aldığımız için onları o yükün altına sokamazdık. Yarın bir kısa bir çalışmamız olacak. Sabah toplantı arkasından sahada pratik. Yani dediğim gibi biz bundan sonra bütün maçlarımızı kazanmak istiyoruz. Kazanmak için çıkacağız. O gücümüz de var. Takıma hep bunu söylüyorum. Yani biz odaklandığımız zaman, kendi planımızı ortaya koyduğumuz zaman işin saha içerisindeki kusursuza yakın performans, o beceri, beceriksizlikle alakalı söylüyorum ki şunu da söylüyorum hep toplantılarda. Bir yere kadar getiriyoruz. İşte rakip ceza sahası üzeri ve içi. O alan tamamen sizin becerinize kalıyor.
O beceri anlamında da yüksek seviyede olursak, bunu Arnavutköy maçında gösterdik, bazı maçlarda da gösterdik. Ben inşallah kazanacağımızı düşünüyorum. Yani herkesi yenebiliriz biz. Öyle bir gücümüz var. İşe doğru baktığımız zaman. Ama herkesi yenebilmemiz için de herkesin desteğine ihtiyacımız var.
Ömer Faruk Sezgin konusunda ben küçük bir bilgi vereyim. Bizim ligde 10. olduğumuz dönem en iyi oyuncularımızdan biriydi Ömer Faruk Sezgin. Devre arasında ayrıldık. İyi bir kulübe gitti. O sene şampiyon olan bir kulübe gitti. Iğdır'a gitti. Biz Ömer'i göndermek istemiyorduk. İstanbul'a gitmemesi için gittik. Orada bir otelde görüştük.
Görüşmelerini de sen yaptın.
Görüşmesini bizzat ben gerçekleştirdim. Gitmemesi için de menajerini çağırdım, ısrar ettim. Ama Ömer ısrarla gitmek istediğini, dönemin
Sözleşme harici para istediğini.
hocasıyla beraber Cüneyt Hoca ile geçinemediklerini, sıkıntı yaşadıklarını anlattı. Biz de arayı bulabileceğimizi, tahtayı açacağız, iyi takım kuracağız, playoff oynamak istiyoruz, gitme dedik ama Ömer hem aldığı o dönemin bir önceki sezon anlaşmıştı, aldığı para belliydi, o parayı kabul etmiyordu. Parayı da arttırdık. Yine de Ömer gitmek istedi. Biz Ömer'i seviyorduk, sıkıntı yok. Hala seviyoruz. Onunla yana bir problem de yok. Çocuklarla alakalı bir problemimiz yok. Şampiyonluk maçında İstanbul'da penaltı golüne sevinirken sağa dönerken ben Ömer'i görmüştüm. Ömer'le sarılmıştım ve o golü beraber paylaşmıştık, o sevinci. Yani onunla alakalı bir problemimiz yoktu ama bizim şu andaki hedefimiz birinci lige çıkmak. Birinci lige çıkıp transfer yasağı, böyle bir durumdan dolayı transfer yasağı alırsak bizim için çok çok üzücü olurdu. Çünkü 87 milyona yakın bir borç ödemişiz. Bu borcu öderken kulübü yukarıya çıkarmak istiyoruz. Yukarıya çıkarmak için hedeflerimiz var. Orada Ömer Faruk Sezgin diye bir futbolcuyu alacağız ve bir sezon veya bir dönem veya iki dönemlik ceza yiyeceğiz. Bu bizi ve tüm kamuoyunu çok çok üzerdi. Bundan dolayı böyle bir yola giremedik. Biz ceza almasaydık, Ömer ceza alsaydı sonuç olarak yapmış olduğumuz transferden hemen hemen 6 ayda faydalanamayacaktık. Ben şunu söylemek isterim. Hocam değerlendirdi Aksaray ve Menemen maçını. Aksaray ve Menemen maçı kaybedilen 6 puan hepimizi çok üzdü. Aynı ama oynanan futbol biz yönetimi sevindirmiştir. Yani Menemen maçında aşırı istekli bir takım var. Şampiyon gibi oynamak isteyen bir takım var ve teknik heyet var. Orada ama bireysel olarak yenilen gollerden sonra yani 4 tane bireysel gol yemişiz ve aynı şekilde bir tane kaçırılan bir penaltı var ve orada bırakmış olduğumuz çok önemli bir 6 puan var. Ama Bizim YouTube sayfamızda özetlerimiz var. Birçok kişi de izleyip bize geri dönüş yaptı. Menemen maçında da 45 ile 60. dakika arasında 6 tane kaçırdığımız pozisyon var. BK'nın, Maksut'un yani orada çok çok önemli pozisyonları var. Orada tabii yediğimiz ikinci golde İsmet'in bireysel hatasından sonra takım düşer mi diye bekledik ama takım yine düşmedi. Biz yine maçı çevireceğimize inandık ki geçen sene 2-0'dan çevirdiğimiz iki maç, Anadolu Üniversitesi deplasmanda çevirdiğimiz 1-0'dan maçlarımız var. 90 artta attığımız goller var. Tabii orada çok sevmiştik. 90 artta yediğimiz gole de Erbaa maçına da çok çok üzüldük. Ama bu bizi hedeften asla ve asla hayallerimizden geri plana itmemiştir. Bizim bu noktada yine takımımızdan, hocamızdan aynı şekilde onların da bizden bir beklentisi vardır. Burada takımın şampiyonluğu oynamasıdır. Biz hocamızdan da takımımızdaki futbolcuların hepsinden de çok çok memnunuz ve mutluyuz. Birlikte çalıştığımız için de çok çok mutluyuz. Burada Menemen maçından sonra yaşadığımız birkaç olay var. Burada eleştiriler konuşuldu. Doğrudur. Eleştirileri her türlü kabul ederiz. Hatalı transferler yapılır. Bunu da kabul ederiz. Bunlar düzeltilir ama Ocak ayında bir transfer dönemi daha var. Bu konuda elimizden geleni yapacağız. Bu takımın şampiyon olması için, kafaya oynaması için, Elazığspor'un adına yakışır bir şekilde mücadele edebilmesi için biz yönetim olarak elimizden geleni yapacağız. Ama Menemen maçından sonra bir meczubun biri, haysiyet yoksunu bir adam 14-15 dakikalık bir video çekip takımdaki futbolcumuza yönetimden 5 tane arkadaşa ya itte oynadılar, bu maçı bilerek yenildiler gibi bir cümle ile alakalı böyle bir video çekerse biz bunu kabul edemeyiz. Bununla alakalı da mahkeme sürecini başlattık. Ama bunu ya takmayın, görmeyin, böyle şeyleri çok umursamayın dediklerinde biz valla bu konuyla alakalı takmamazlık yapamıyoruz. Yani direkt açık açık Elazığspor'u satmayla adam Elazığspor'u sattınız diyor ve büyük iddia evet ortaya koyuyor.
Çünkü ortada bir iddia var. Ağır bir itham var.
Burada yönetimde bulunan 28 tane arkadaş buraya bir giriş parası koyduk. Dedi ki geleceksiniz Elazığspor'a paranızı hibe edeceksiniz. Biz yarın bıraktığımız zaman burada bütün dosyaları açabilir yeni gelen başkan ve yönetim. Bizim neler bıraktığımızı görebilir. Buraya milyonlar bırakan arkadaşlar burada iddia oranlarını bilmiyorum ama yani o maçın iddia oranıyla alakalı bilgimiz de yok ama böyle bir ithamda bulunması çok çok ağırdır. Ya bu arkadaşa söyleyeceğimiz en güzel kelimeler haysiyet yoksunu olmasıyla alakalıdır. Böyle olmasa öyle ithamlarda bulunmaz. Bunlara tabii ki kulağımızı kapatmayı istiyoruz ama büyük ithamları, konu Elazığspor'u satmayla alakalı ithamları asla kabul etmeyiz. Biz Elazığspor'u yaşatmak için buraya geldik. Geçen dönemde öyle oldu ki geçen dönem Rabbim bize yardımcı oldu ve şampiyon olduk. Bu dönemde inşallah doğru planlamayla ve Rabbimin yardımıyla şampiyonluğa oynayacağız. Bu noktada tekrardan, tekrardan, tekrardan dile getirelim. Biz Bülent hocamıza Ve futbolcularımıza çok güveniyoruz. Sene sonuna kadar da bu aile ortamı devam edecek ve inşallah geçen sene playoff'ta şampiyon olduk. Bu sene de direkt şampiyon olmayı Rabbim bize nasip eder diyorum. Birkaç konuyu da ben notlarıma aldım. Şöyle, tabii yorumları biz de okuyoruz, biz de görüyoruz. Yani şehir kenetlenmiş, evet şehir kenetlendi. Türkiye Futbol Federasyonu'nda geçen hafta bir toplantıya gittim. Orada gördüğümüz, görüştüğümüz birçok yönetici ve futbolla ilgili olan birçok kişi bize Elazığspor şehrinin ve Bursa şehrinin futbolla ne kadar kenetlendiğinden bahsetti. Bu konuda biz de üzerimize düşeni yapacağız ve almış olduğumuz sponsorlukların birçoğunun da aslında şehir dışından olduğunu, yani Bandırma firması, Ankara firması, Sivas firmasından aldığımızı ve bu konuda da Elazığ'daki büyük firmalarımıza, yani adından vergi rekortmenleriyle bahsedilen büyük firmalarımızdan da bizim destek beklediğimizi, hiçbir zaman bu yönetim televizyonlara çıkıp ya para olmadı, para yok, biz bu işi bırakıyoruz, bu işi devam ettirmeyeceğiz, önümüzde bir aylık süreç var, peşinatları ödemezsek biz bırakıyoruz, Vali Bey'e getirip bırakacağız bu kulübü diye bir şey söylemedik. Görev süremiz boyunca da söylemeyeceğiz. Biz gerekeni yapacağız. Toplamda kurmuş olduğumuz takımımızın bütçesi 78 milyon. Yani 78 milyonluk takım bütçesi var ama bu takımın şampiyon olması için 120 milyona ortalama, yani deplasman masrafı, aynı şekilde primler, yani takım kazandıkça haliyle prim ödememiz gerekiyor. Geçen sene Bülent Hocam bunu sağlamıştı. Biz de orada biraz zorlanmıştık ama bunun altından kalkmıştık. Ama biz istiyoruz, biz tamam dakika 90 düdük çaldı bitti, bu primi nasıl bulacağız diye düşünüyoruz. Bir güzel bir video var. Pazartesi para arıyoruz, salı para arıyoruz, çarşamba para alıyoruz diye bir video vardı, görmüştük. Doğru, biz de öyleyiz ama biz bu durumdan memnunuz. Yani takımın kazanmasını istiyoruz. Burada birçok yöneticimizin sıkıntı yok. Biz buradayız. Takımımız kazansın. Bütün primleri de üstlenmeye de razıyız dediğini biz kaç kere yönetim kurulu toplantısında Ahmet Başkanım da şahitlik etmiştir. Bundan dolayı da bir korkumuz yoktur. Allah nasip etsin. Toplamda bundan sonra 25 haftamız mı var, 27 haftamız mı var? 27'de 27, 26'da 26 yapalım. Takımımız hep galibiyet alsın. Biz bu kardeşlerimize haklarını sonuna kadar vermeye razıyız. Ama tabii ki büyük Elazığlı firmalarımızdan da bu konuda destek bekliyoruz. Yani göğüsü, sırtı, kolu biz il dışından aslında bir yerde Elazığlı olup ama yatırımlarını işte Bandırma'ya yapmış, Ankara'ya yapmış firmalarımıza gittik, biraz yüklendik. İkili ilişkilerimizle beraber sponsorlarımızı aldık. Ama büyük firmalarımızın da en kötü stadyum içi reklam alanlarının doldurulmasını bizler rica ediyoruz. Bu takım şampiyonluğa gidecek. Geçen sene mahcup olmadık. Aldığımız reklamlarda Tanıdığımız insanların vermiş olduğu sözler sonunda biz bu takımın şampiyon olacağını söylemiştik ve onu başardık. Yine başaracağız. Başaramasak da bu takım Elazığspor gibi oynayacak. Elazığspor'a yakışır gibi mücadele edeceğinin sözünü burada şimdi tekrardan verelim diyorum.